Keten tohumunu geçen de anlattım, yine anlatayım. Bağırsakların çalışmasını sağlar. Kabızlığı önler, peklik yani. Birleşiminde etken maddeler bağırsaktaki parazitleri, mikropları öldürür. Bağırsak florasının yavaş yavaş yeniden oluşmasını sağlar. Uzun süre kullanmak gerek. Hemen bir günde iki günde olacak iş değil. Ne yapıyoruz? Bir kase yoğurda iki çorba kaşığı keten tohumu hafif ezilirse havanda ezildikten sonra tüketilirse daha etkili. Hafif havanda ezmek lazım daha etkili olması için.